Nerede bu? Nerede bu? Lol bebeğimi resmen bulamıyorum. Daha dün aldım onu. Şu dolaba bakayım. Burada ne işe yarayacak ki küçücük lol? En iyisi bari bebeğime bakayım.
Fransa'da Pufi o güne kadar gördüğü en büyük, en lezzetli şeyi yedi.
Şuna bak, orada keyif yapıyor. Ben de burada kaybolmuş küçük lol bebeğimi arıyorum. Neyse bir gidip şuraya bakayım. Bir de şu havuza bakalım. Lol yüzme bilmiyor. Havuzun içinde olabilir. Yok ki burada da. Of, ne yapacağım? Lolüm yok. Neyse koridorlara bakayım, düşmüştür belki.
Aa Rüya, ne oldu?
Özlem abla, sen burada keyif yaparken ben küçücük lol bebeğimi arıyorum. Hiç çok bir kere moralim bozuldu.
Bir dakika, ne olduğunu hiç anlamadım. Ben odamda yatağın üstünde kitap okuma saati yapıyordum. Neyim kayboldu dedin, anlamadım.
Lol bebeğim.
Hmm, demek lol bebeğin kayboldu. Sanırım biraz dağınıksın.
Hiç de bir kere ben dağınık falan değilim.
Ay ben sana dağınıksın derken eşyalarını koyduğun yerde bulamıyorsun ya. O yüzden öyle dedim.
Hem ver şu kitabı bakayım, bu benim odam.
Aa, hani sen kitaplarını paylaşıyordun?
Artık paylaşmıyorum bu davranışın yüzünden.
Heh, hmm, demek kitabını paylaşmıyorsun. Oysa ki benim her işe yarayan bir sihirim vardı. O sihirle lol bebeğini bulabilirdim.
Ne? Sihir mi? Sihir yapması için onu bir şeyle ikna etmeliyim. Nasıl olabilir ki? Özlem abla.
Efendim Rüya.
Lütfen, lütfen lol bebeğimi bulmak için bana sihir yap.
Ee, biraz düşünmeliyim. Belki bana güzel bir cupcake getirirsen küçük parmaklarımla bir sihir yapabilirim.
Of ya, sırf bir tane sihir yapmak için bana neler uğraştırıyor. İnşallah dolapta cupcake vardır ya da bir pasta. Olamaz. Ne yapacağım? Şurada olabilir. Burada bir yerde olmalı. İşte burada yaşasın, bir de kendime alayım. Al Özlem ablacığım.
Wow! Demek cupcake'leri buldun. O halde bu küçük sihiri hak ettin. Tut bakalım.
<gasps> Özlem abla verir misin loluma? Neyse ben oynamaya gideyim.
Benim için bebek oyuncağı.